Bahar mevsiminin gelmesiyle ekim dikim sezonu açıldı. Çiftçinin en büyük sorunlarından gübre fiyatlarıyla bu yılda bizi şaşırtmadı.
Başak Tarım İşletme Sahibi Ziraat Mühendisi Rasim Yılmaz, çiftçinin tohum, gübre ve zirai ilaçlara ulaşmakta zorluk çektiğini söyledi. Ziraat Mühendisi Rasim Yılmaz, çiftçiler için faiz oranlarının sübvanseli olmasına rağmen halen yüksek olduğunu belirtti. Yılmaz, faiz oranlarının yüksek olmasına karşılık, çiftçinin krediye ulaşamadığına değindi. Rasim Yılmaz, çiftçinin harcamalarının artmasına paralel olarak, tüketicilerin de pazarda ürünleri yüksek fiyatla satın aldığını kaydetti.
Ee, Rasim Bey, bahar mevsimi geldi. Çiftçinin ekim dikim dönemi de başlamış oldu.
Hı hı.
Ee, gübreler satışları ne durumda, fiyatlar ne durumda, ee, gübreye karşı çiftçinin tepkisi ne durumda? Bunları sizden bir öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle iki bin yirmi dört Ekim sezonunun bütün Niğdeli çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bol bereketli ürünler diliyoruz üreticilerimize. Ee, bu yıl son iki üç yıl olduğu gibi çiftçilerimiz yine sürprizle karşılaşmadı. Ee, gübreler, zirai ilaçlar, tohumlar oldukça e, kabarık bir faturayla karşılaşıyorlar. Tabii kimisi bu duruma alıştı, kimisi bu duruma isyan ediyor. Ee, ama en büyük problemimiz şu, e, faizler çok yüksek. Çiftçilerin kullandığı kartların e, faizleri çok yüksek, kullandığı kredilerin faizleri ona keza sübvanseli olmasına rağmen çok yüksek. Dolayısıyla bizlerin gübre alırken, zirai ilaç alırken esnafların, tüccarların da kullandığı krediler hem çok yüksek hem krediye erişim çok zor. Bu e, sektörü biraz zorluyor. Ama her şeye rağmen çiftçi arkadaşlarımız üretim için elinden geleni yapıyorlar. E, meyveciler şu anda sanıyorum çiçekler döküldü. İlk ilaçlarını yapacaklar ve gübrelerini verdiler. Tabii zorlanarak yapıyorlar. E, patatesçiler şu anda ekimlerini yapmak üzereler. Gübreciler işte üst gübresi dediğimiz e, gübreyi almak e, ve onları kullanmak durumundalar. E, herkes şu anda arazide büyük bir e, özveriyle çalışıyor. Ama işler çok iyi değil. E, gerçekten gübreye, zirai ilaca ve tohuma ulaşmakta e, çiftçiler bayağı sıkıntı yaşıyorlar bu yıl.
Peki satışlar ne durumda?
Satışlarımız, insanlar çok temkinli. E, dedim ya, faizler çok yüksek olduğu için işte eskiden ya gönder gelsin derlerdi ya da fazla fazla alalım aman yetmez işte bir sonraki seneye kullanırız derlerdi. Şimdi artık inanın bana insanlar gübreyi de zirai ilacı da tohumu da hesaplıyorlar, böyle kıdım kıdım tabiri caizse alıyorlar. E, dolayısıyla bu da piyasada bir olumsuz bir etki yaratıyor. E, eskisi gibi öyle hor hor satışlarımız kuvvetli değil. Ee, gördüğünüz gibi şu anda da işlerimiz son derece sakin.
Peki en çok tercih edilen gübreler ne ve onların fiyatları ne durumda?
En çok tercih edilen yöremizde gübreler şeker, üç on beş e, fiyatından dolayı şeker daha çok tercih ediliyor. Üre, e, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Niğde'de oldukça yoğun kullanılıyor. E, iki bin yirmiden bu tarafa çok ciddi artış oldu gübre ve zirai ilaçta. Her şeyde olduğu gibi. E, çiftçilerin ulaşması zorlaştıkça da işte bu pazara yansıyor. Tüketici arkadaşlar da bu sefer e, patlıcanı, domatesi, biberi almakta zorlanıyorlar. Dolayısıyla e, tarımın daha çok sübvanse edilmesi lazım. En azından Ziraat Bankası kredilerinin, hani eski durum olması mümkün değil ama şu anda da çok pahalı. Ziraat Bankası kredilerinin çiftçiler açısından daha böyle uygun hale getirilmesi lazım. Elektriğin desteklenmesi lazım. Mazot gübre desteği son derece yetersiz kaldı. O desteklerin hızla gözden geçirilmesi lazım ki sektör rahatlasın. E, sektör rahatlayınca da pazar fiyatları rahatlayacaktır.